Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'daki transfer gelişmeleriyle ilgili yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Öncelikle Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için çok teşekkür ediyorum. Bütün Galatasaraylıları Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Öncelikle Galatasaray ile ilgili ya da diğer takımlarla ilgili videoları izlemek için Transfer TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz, çektiğim videoları beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi de bekliyorum. Gelelim günün transfer gelişmelerine. Evet, bugün A-Spor'daki yayınımda da söyledim. Galatasaray'daki Falcao'nun gönderilmesi durumunda iki forvet duyumum var. Biri yerli, biri yabancı diye. Henüz olgunlaşma yoluna girmediği için, yeteri kadar done bilgi toplayamadığım için, teyide muhtaç isimler olduğu için sizinle hala paylaşmama konusunda ısrarımı sürdürüyorum. Ama bugün başka bir forveti sizinle paylaşacağım. Son günlerde sıkça ismi gündeme gelen bir isim. Galatasaray da bu isim için nabız yoklamaya başladı ve Transfer TV Plus kanalı farkıyla ilk kez duyuyorsunuz sevgili Galatasaraylılar. Evet, Edin Dzeko. Edin Dzeko'yla Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın Edin Dzeko'ya karşı büyük bir ilgisi var. Ama Galatasaray'da bu oyuncu için devreye girip nabız yokladı, şartlarını sordu. Edin Dzeko Roma'nın oyuncusu biliyorsunuz. Roma'yı önümüzdeki yıl Jose Mourinho çalıştıracak. Ve bu konuda oyuncunun satılması ile ilgili 35 yaşına geldiği için artık satılması gündemde. Zaten market değeri de 4 milyon euro civarında. Tabii aldığı yıllık ücret biraz fazla oyuncunun, bunu söyleyeyim. Ama kiralama durumu söz konusu değil. Bonservisiyle alınması gerekiyor. Galatasaray sadece bu konuda nabız yoklamış. Dediğim gibi Beşiktaş'ın da ilgisi var, Fenerbahçe'nin de ilgisi var. Ama Galatasaray'da Edin Dzeko için bir nabız yoklamış. Fatih Terim'in istediği oyunculardan biri. Tabii ki Falcao'nun gönderilmesi gerekiyor. Falcao'nun maliyetinden kurtulması gerekiyor bu transferin yapılabilmesi için. Birkaç gündür Stancu, bugün A-Spor'daki yayında da söyledim. Stancu ismi çok fazla dillendirilmeye başladı Galatasaray için. Nicolae Stancu. Şubat ayında da Galatasaray'a bu isim yazılmıştı.
Rumen oyuncu biliyorsunuz. Rumen 10 numara. Slavia Prag'da oynayan bir oyuncu. Ve Çekya basınında da Galatasaray'ın bu oyuncuyla ilgilendiği, görüşmeler yaptığı, teklif sunduğu iddia ediliyor. Hatta Galatasaray'ın 4,5 milyon euro teklif ettiği, Slavia'nın 5 milyon euro istediği şeklinde ki Hagi ve Popescu Florya'da Fatih Terim'i ziyaret ettiğinde ki Hagi ile Popescu biliyorsunuz bir platformda Fatih Terim'in belgeseli çekiliyor. Fatih Terim belgeseli. Bunun içinde geçmiş dönemde çalıştığı efsane futbolcular da bu belgeselin içinde olacağı için Türkiye'ye davet ediliyor. Hagi ve Popescu da belgeselin bir bölümünde oynamak için Türkiye'ye gelmişti ve Fatih Terim'le görüşmüşlerdi. Orada Nicolae Stancu da gündeme gelmiş. Hagi de Popescu da Fatih Terim'e olumlu referans vermiş bu oyuncu hakkında, 10 numara hakkında. Rumen Ligi Sport'un iddiasına göre Çeklerin istediği rakam ile Galatasaray'ın önerdiği rakam arasında düşük fark varmış. Yani bu durumda diyor transferi mümkün kılıyor. Özellikle de Galatasaray'ın işlemi belirli bonuslarla tamamlamak istemesi transferin kısa sürede bitmesi şeklinde yorumlanmış. Bunu söyleyelim. Gedson Fernandes Jorge Jesus'un gözüne girdi diye bir haber var. Galatasaray'la birlikte bir dönem Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti. Hatta Sergen Yalçın Galatasaray'daki o seçim süresinde Fatih Terim de bıraktığı dönemde Galatasaray eğer Gedson Fernandes'i almazsa biz Benfica ile görüşelim, alalım. Beşiktaş'tan mükemmel bir 8 numara olur demişti. Ama sonraki bölümde Beşiktaş'ın ilgisi kalmamıştı. Çünkü Galatasaray Fatih Terim aracılığıyla Rui Costa ile görüşüp oyuncuyu tekrar istiyoruz demişti. Ama Jorge Jesus da hazırlık kampının ilk bölümünde oyuncuyu Gedson Fernandes'i görmek istiyorum demişti. Çünkü Benfica ile 2 yıllık daha sözleşmesi var ama Gedson Fernandes Benfica için bir yatırım. Galatasaray'ı bir okul olarak düşünüyor Fatih Terim nedeniyle tekrar Galatasaray'a kiralamayı düşünüyorlar. Öncelikle Galatasaray'ın önerdiği rakam 2 milyon euro ama Gedson Fernandes için Benfica zorunlu satın alma opsiyonu koymak istiyor. 10 milyon eurodan kapıyı açmıştı. 7,5 milyon euroya kadar indi. Görüşmeler devam ediyor. Jorge Jesus idmanlarda Gedson Fernandes'in performansından memnun kalmış ama şunu söylüyor Benfica cephesi. Ona diyor cazip teklifler var diyor ama diyor Gedson'un her şeyden önce Fatih Terim'in ekibinde önemli bir yer edineceğini biliyoruz diyor. Çünkü diyor geçen yıl önemli mesafe kat etti Gedson Fernandes Galatasaray'a. Zaten Gedson Fernandes de Galatasaray'da kendimi buldum, gelişme dönemine girdim demişti.
Ve Benfica cephesi yine ancak diyor Gedson'un geleceği Jesus'un elinde ama Jorge Jesus şunu söylüyor. Evet, iyi bir oyuncu, kumaşı iyi ama bizim geniş bir kadromuz var. O yüzden tekrar kiraya verebilirsiniz demiş. Ve yani önümüzdeki günlerde ben Gedson Fernandes'in tekrar Galatasaray'a kavuşacağını düşünüyorum. Bu transferde bir olumsuz durum yok. Galatasaray'da günün bomba haberlerinden biri Lemina. Zaman zaman gündeme geliyordu ama bu sefer bayağı ciddi durum. Finansal fair play uygulamasının Galatasaray'da kalkması nedeniyle bonservisiyle o oyuncu alabilecek Galatasaray. O yüzden de Galatasaray eski transfer alışkanlığına yavaş yavaş dönüyor ama Burak Elmas yönetimi yine de temkinli davranıyor bu konuda. Ama ilk görüşülen isim bu kapsamda, yani bonservisiyle alınabilecek oyuncular kapsamında ilk görüşülen isim Mario Lemina olmuş, Galatasaray'ın eski futbolcusu. Galatasaray sezonu Fulham'da tamamlayan Lemina'nın menajerine durumunu sordu. Southampton'dan hangi şartlarda bonservisinin alınabileceğini ya da hangi şartlarda kiralık gelebileceğini öğrenmeye çalışmış Galatasaraylı yöneticiler. Ayrıca Lemina'nın dönerse ne kadar maaş isteyeceği hakkında da bilgiler alınmış. Lemina'nın menajeri şu anda Cagliari ile görüştüklerini söylemiş ancak Lemina'nın kendisine sürekli Galatasaray'ı sorduğunu anlatmış. Dönüş imkanı olursa Gabonlu oyuncunun Galatasaray'da forma giymek için fedakarlık yapabileceğinden bahsetmiş menajeri. Galatasaray Lemina için henüz bir teklif sunmamış ancak sunmayı da düşünüyormuş. Schmidt'e göre PSV'nin kadrosu geçen sezondan daha iyi diye bir haber var. Biliyorsunuz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi elemesindeki rakibi PSV Eindhoven. Roger Schmidt, antrenör Roger Schmidt, PSV yeni sezona hazırlık için eğitimin ikinci haftasında pazartesi gününden beri çalışıyoruz diyor. PSV'nin web sitesine verdiği röportajda Roger Schmidt, takımda biraz yeni enerji kullanabiliriz. Aynı zamanda takımda geçen sezon birlikte sahip olduğumuzdan daha fazla potansiyel var. Şu anda iyi bir karışımımız olduğunu düşünüyorum. Yeni satın almalar nedeniyle denge geçen sezondan daha iyi. Yani geçen sezondan daha iyi bir kadromuz var diyor. Bu arada Fransızlar Fenerbahçe ve Galatasaray'a yazılan Boupendza'yı Lens kulübünün istediğini yazmış. Evet sevgili Galatasaraylılar, görüyorsunuz her gün yeni bir haber gündeme geliyor. Bugün de Edin Dzeko ile ilgili Galatasaray'ın nabız yokladığını sizlerle paylaştım. Başlıca kanalınız Transfer TV Plus kanalında her an son dakika gelişmesi olabilir. Bu konuda dediğim gibi Gözünüz kulağınız hep Transfer TV Plus kanalında olsun. Bu arada Halil Dervişoğlu konusunda Brentford kulübü Halil Dervişoğlu'nu bir yatırım olarak düşündüğü için Galatasaray'ın dışında, yurt dışından da bazı teklifler varmış. Bunları da değerlendiriyormuş. Öyle 10 milyon euro gibi uçuk bir bonservis rakamı düşünmüyormuş Brentford. O yüzden Galatasaray'ın sunacağı rakam önemli. Fatih Terim'in de istediği bir oyuncu, önemli bir oyuncu, milli takımımız için önemli bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu. Ben Brentford'un 4-5 milyon euroluk bir rakama Galatasaray'a oyuncuyu verebileceğini düşünüyorum. Hadi 5 milyon euroya verebileceğini düşünüyorum. Bu konuda Galatasaray'da görüşmeleri sürüyor. Evet sevgili Galatasaraylılar, bugünlük Galatasaray'daki transfer gelişmeleri bu kadar. Yarın yeni transfer videolarıyla görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler. Neyi unutmuyorsunuz? Başucu kanalınız Transfer TV Plus kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz sevgili Galatasaraylılar. Bütün Galatasaraylılar Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.